Evet arkadaşlar, sizlerle 15 dakikada DNA ve genetik kod konusunu işlemeye çalışacağız. Bir challenge yapacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Ve süremizi başlatıyorum. Evet, DNA nedir? DNA arkadaşlar, insanoğlu varoluşundan bu yana çocuklarının kendileriyle olan benzerliklerini zaten fark etmiş. Mesela size diyen olmuştur. Yürüyüşünüz dayınıza benziyor, gözünüz amcana çekmiş filan falan. Bunları çok duymuşsunuzdur zamanında. Hatta halk arasında oğlan dayıya kız halaya çeker gibi sözlerinde söylendiğine çokça şahit olduk biz şahsen. Hatta bizim buralarda bir söz vardır. Katranı kaynatsan olur mu şeker, cinsine tükürdüğüm cinsine çekerdir diye. Yani burada birbirimize olan benzerliklerimizi ebeveynlerimizle ta öncelerden beri, ilk zamanlardan beri biliyoruz. İşte bizim de ebeveynlerimizden aldığımız bu sayamayacağımız kadar çok özelliği kalıtsal özellik diyoruz biz. Kalıtsal özelliklerimiz arkadaşlar ebeveynlerimizden geldiğine inanıyoruz. Uzun yıllar önceden beri inanıyoruz ama bu konuda bilimsel olarak pek bir şey yapamamışız. Ta ki Gregor Mendel'e kadar. Gregor Mendel yaptığı deneysel çalışmalarla ebeveynlerimizden aktarılan bazı kalıtsal özelliklerimizin olduğunu ispatlamış. Mendel'in bilimsel deneylerine daha sonra değineceğiz. Ama Mendel bu tabii ki ispatlamış ama bu verileri aktarıldığını, kalıtsal verilerin aktarıldığını ispatlamış ama nasıl ve ne ile aktarıldığı konusunda bir şey öne sürememiş. Bu da ta ki Rosalind şekilde de gördüğünüz gibi Rosalind Franklin dediğimiz Rosalind Franklin, işte buradaki arkadaş, bilim insanı Rosalind Franklin'in çalışmalarıyla ve onun takiben 1953 yazıyor orada. James Watson ve Francis Crick denen iki arkadaşın çalışmalarıyla DNA'nın çift sarmallı bir yapıda olduğu ve kalıtsal bilgilerin DNA üzerinde aktarıldığı ispatlanmış oluyor arkadaşlar. Herhalde o, yani ispatlanmış değil mi? DNA'nın çift sarmal yapısını ispatlıyorlar aslında bu arkadaşlar. DNA'nın kalıtsal verilere aktarıldığına yönelik herhangi bir şu anda bilimsel veri yok en azından 1953 itibariyle. Herhalde şöyle olduğunu düşünmüş olabilirler James Watson ve Francis Crick deneylerinde. DNA'nın kendini kopyalama kabiliyeti olduğu için gelecek hücrelere kalıtsal verileri aktardığını düşünmüş olabilirler. Tabii ki bu bir muamma şu an için hala.
Bu arkadaşlarımıza değindiğimize göre ikinci slaytımıza şuradan geçebiliriz. Şimdi DNA'nın yine görevini biraz önce söyledik arkadaşlar. DNA aslında kalıtsal materyal, yani kalıtsal özelliklerimizi taşıyan, bir sonraki nesile aktarılan materyal, molekül. Peki DNA bunu nasıl yapıyor? Ve DNA'nın temel olarak yapısı ne? Bunları incelemeye çalışalım. DNA bir canlının sahip olduğu bütün kalıtsal bilgileri taşıyor arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Aslında DNA üzerinde herhangi bir kalıtsal özelliği şifreleyen bölgeler mevcut. Bu bölgelere gen diyoruz. Aslında DNA'nın görevini yapan neler var arkadaşlar? Genler var. Yani DNA'nın görevi neydi? Kalıtsal verileri kopyalamak ve taşımak. Bunları taşıyan, kopyalayan, bir sonraki nesile aktaran aslında DNA'nın üzerindeki veri analiz bölümleri, yani genler. Yani aslında bizim göz rengimizi belirleyen aslında DNA üzerinde yer alan genler, küçük gen bölümleri var. Genler diyorum çünkü, genler diyorum arkadaşlar çünkü hem annemizden hem de babamızdan bir çift gen aldığımızı daha öncelerden öğrenmiş olmalısınız. Yani bir insanda 23 çift kromozom vardır. Bu kromozomlar birisini, bu çiftlerden birisini annemizden birisini babamızdan aldığını geçen sene bölünmeler konusunda işlemiştik. İşin özü her bir kalıtsal özelliğimizi şifreleyen iki gen var. Bu konuyu kalıtım konusunu anlatırken daha da ayrıntılandıracağız arkadaşlar. Onu şimdi girmeyelim o bölüme. Şimdilik gen nedir bilmek yeterli. Nasıl bir ev yapabilmek için arkadaşlar ilk evvela ne gerekiyor bize? Tuğla gerekiyor. Hemen o şeyimizi de açalım. Tuğla gerekiyor. Ev yapabilmek için elimizde bir ne olması lazım? Tuğla olabilmesi lazım arkadaşlar. Tuğla. Tuğla ilk önce duvara, duvarda daha sonra bir eve dönüşüyor ise nasıl? Böyle bir şey söz konusu ise DNA'da yapılabilmesi için bir yapı birimine ihtiyaç var. Bu yapı birimi de nükleotitler olmuş oluyor. Yani DNA hakkında şu iki şeyi söyleyebiliriz. DNA'nın neden yapılır sorusuna DNA nelerden yapılır arkadaşlar? Nükleotidlerden yapılır. Bunu söylememiz lazım. DNA'nın görevini üstlenen yapıda genler olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yani DNA kalıtsal özelliklerimizi şifreleyip nesilden nesile aktarıyordu. Nitekim bu görevini aslında genler yapıyor diyebiliriz. Şimdi bir nükleotitin yapısını tam olarak incelemeye geldiğimizde arkadaşlar şuraya geldiğimizde aslında birinci iplik, ikinci iplik diyor. DNA aslında çift sarmallı bir yapıya sahip. DNA'nın sarmal oluşu, çift iplikten oluşu önemli. Çift iplikten oluşuyor ama bu iplikler nelerden oluşuyor? Şu anda onu anlatmaya çalışacağız. DNA'nın birinci ipliğinde arkadaşlar gördüğümüz gibi fosfat, şeker ve bir organik baz bulunuyor. Karşı tarafında da yine aynı şekilde fosfat, şeker ve bir organik baz bulunuyor. Ve karşılıklı olarak bu nükleotitler, şu kırmızı çizgi yuvarlak kare içine aldığım aslında bir ne? Nükleotit. Bu bir nükleotit arkadaşlar. Bu nükleotit karşısında başka bir nükleotit alarak ikinci iplikle karşı karşıya geliyor. Aslında şunu söylemekte yarar var.
DNA'nın şu iplik olan kısmı arkadaşlar fosfatla şeker. Yani bir nükleotidi ifade edecek olursak bir nükleotit aslında fosfat ve artı deoksiriboz şekeri artı bir tane de organik baz çiftin organik bazdan oluşuyor. Aslında bu maviyle çizilen şu gördüğünüz arkadaşlar benim üzerinden geçtiğim bu iplik aslında fosfatla şekerden oluşuyor. Şu basamaklarda karşılıklı gelen basamaklarda aslında organik baz. Yani DNA'yı oluşturan yapı aslında bunlar. Nükleotitler. Zaten daha önce ifade etmiştik bunu. Bir nükleotitte tekrar söylüyoruz. Fosfat, şeker ve organik baz bulunuyor. Organik baz, bütün fosfat ve şekerler birbirinin aynısı iken organik bazlarda farklılıklar var. 4 çeşit organik bazımız var arkadaşlar. Bunlardan birisi adenin, birisi timin, birisi guanin ve birisi sitozin. Zaten kuralda yazmış olduk buraya. Adenin organik bazı yani karşısına timini, guanin organik bazı da karşısına sitozini alıyor. Bir nükleotit bunlardan oluşuyorsa nükleotide isim vermek gerekirse arkadaşlar fosfat ve şekere bakmaya gerek yok. Çünkü tümüyle aynı. Organik baza bakmamız yeterli. Nükleotide ismini veren organik bazdır. Eğer timin varsa burada olduğu gibi timin nükleotidi olmuş olur bunun adı. Hatta DNA'nın adının da arkadaşlar buradan nükleotitlerden geldiğini söylememiz gerekiyor. DNA'nın adı deoksiribo nükleik asit. Arkadaşlar buradan geliyor ismi deoksiribonükleik asit. Deoksiribonun D'si şekerden geliyor. Çünkü şekerin özel adı deoksiriboz şekeri. Asit arkadaşlar fosfat. Fosfat asit molekülü onu simgeliyor. Nükleik de nükleustan yani Latince ismiyle nükleus yani çekirdek. Çekirdekte bulunan materyal anlamını taşıyor DNA'nın adı. Nükleotitlerden geliyor aslında bir nevi. İçerisinde bulunan yapılardan geliyor aslında bir nevi DNA'nın ismi. DNA bu şekilde arkadaşlar karşılıklı diziliyor ve ikili halde bir araya geliyor. Şu şekilde bunları ifade etmekte de yarar var arkadaşlar. Aslında DNA gördüğünüz gibi fosfatla şekerlerle alt alta organik bazlarla karşı karşıya bağlanarak, hatta ilk önce birinci zinciri ifade edelim. Fosfat şeker, fosfat şeker, fosfat şeker arasında bu şekilde bir iplik oluşuyor arkadaşlar. Sonra da bu iplikler karşılıklı birbirlerine organik bazlarla bağlanıyor dememiz lazım. Evet, buradan sonra herhalde söylememiz gereken başka bir şey kalmadı burada. Diğer bölüme geçelim. Diğer bölümde arkadaşlar bunu da ifade etmekte yarar var. DNA'nın şu anda bir şeyini arkadaşlar yapısal yani bir model oluşturmak gerekirse böyle bir model oluşturulur arkadaşlar. Görüldüğü gibi zaten iplikler net olarak görülüyor bakın burada. Şu bir iplik, şu da ayrı bir iplik. Karşılıklı merdivenlerde organik bazlar olmuş oluyor. Nasıl ki bilgisayarımızda çok büyük boyuttaki dosyaları arkadaşlar zip veya WinRAR'la ne yapıyoruz? Sıkıştırıyoruz ve o bilgileri küçültüyor isek bizim genetik bilgilerimizde, kalıtsal bilgilerimizde burada arkadaşlar ziplenmiş, RAR'lanmış ve sıkıştırılmış halde diyebiliriz. Evet, devam edelim arkadaşlar. DNA'lar Protein kılıflarla birleşerek kromozomlar oluştururlar bilgisini geçen yıllardan 7. sınıftan öğrendik. Bunlar da insandaki 46 kromozom, özür dilerim, yani 23 çift. Bakın buraya 5 demişiz. 5. kromozom bir çift. Yani birisi anneden, birisi babadan, birisi anneden, birisi babadan gelen kromozomlar çiftleri bunlar. Çok garip bir şey söylemek istiyorum şimdi size. Aslında bizde 23 çift, 46 kromozom var. Bunu biliyoruz ama sahip olduğumuz bu kromozomlar içerisinde tam 3 milyar baz çifti içeriyor. 3 milyar baz çifti. Bu ne demek? 6 milyar baz demek. Yani 6 milyar nükleotit demek. 6 milyar tane nükleotitten bahsediyoruz burada. Tabii ki bunlar aynı uzunluklarda olmadığını göstermek için bunu buraya çizdim. Bazıları mesela daha uzun baz çiftlerinden oluştuğu için daha uzun oluyor. Bazıları ise mesela şurada görüldüğü gibi 21. kromozomda olduğu gibi daha küçük olduğu da olması da mümkün diyoruz arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi DNA'nın kendini kopyalaması, eşlemesi mevzusuna geldik, konusuna geldik. DNA'nın kendisini kopyaladığını geçen yıllardan biliyorsunuz. DNA hücre bölünmesinden önce kendini kopyalar demiştik geçen yıl ama nasıl kopyaladığını izah etmemiştik. Bu yılda bunu izah etmeye çalışacağız. Bu konudaki DNA'nın kendini kopyaladığını arkadaşlar bilim insanları uzunca süre tabii çözemiyorlar. Bunda yine aynı şekilde Meselson ve Stahl dediğimiz iki tane bilim insanı, isimlerini öğrenmek zorunda değilsiniz. Yani öğrenmek isimlerinden ziyade zaten ne yaptıkları önemli. Meselson ve Stahl dediğimiz iki insan, iki bilim insanı arkadaşlar. Meselson'la Stahl dediğimiz iki bilim insanı. Meselson isimlerini yazalım şuraya ama bazı arkadaşlar işte bilmek isteyebilirler. İki bilim insanı basit bir deney düzeni kullanarak bunu DNA'nın kendini yarı korunumlu bir şekilde eşlediğini izah etmişler. Nasıl yapmışlar bunu? Bu deneyde arkadaşlar bakterileri kullanmışlar. Çünkü bakterileri çoğaltılması kolay ve yetiştirilmesi kolay. DNA'ları kolayca incelenebilen varlıklar oldukları için DNA'larını kullanmışlar. Özür dilerim, bu bakteri türünü kullanmışlar. Zaten hangi bakteri kullanıldığı da yazıyor şekilde. E. coli dediğimiz bakteri türü kullanılmış. Her neyse, bunu ilk önce uzunca bir süre ağır azotlu ortamda bırakmışlar arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Bizim DNA'larımız arkadaşlar azottan oluşur, azotlardan oluşur ve DNA kendini kopyalamak ve işte efendime söyleyeyim DNA bir hücre DNA'sını yapabilmek için her türlü veriyi ve materyali kendisinden sağlar. Kendi içerisinden sağlar, kendinden sağlar. Bunu çeşitli şekillerde dışarıdan alıp kendine uygun hale getirir diyeceğim dememiz lazım aslında. Uzunca bir süre bakterileri ağır azotlu, burada ağır azot ve hafif azot kavramlarını kullanacağız. Bunu size biraz üst düzey gelebilir. Bu noktada hafif azot ve ağır azottan ziyade şunu anlayabilirsiniz. Ağır azotlu proteinden kastımız mesela oradaki proteinler Protein oluşturan azotlar boyanmış olduğunu mesela fark edilsin diyerekten boyanmış. Diğer tarafta da boyanmamış olduklarını düşünün. Mesela siz o şekilde düşünebilirsiniz. Bizim DNA'larımız, bakterilerimiz içerisindeki DNA'lar uzunca bir şekilde arkadaşlar ağır azotlu proteinden oluşan besi ortamında bakterilerimiz bekletiliyor. Tabii ki doğal olarak bütün bakterilerin DNA'larının ağır azottan oluştuğunu net bir şekilde söylüyoruz. Yani mesela ilk başlangıçta bütün arkadaşlar DNA'larımız ağır azottan yapılmış proteinden oluşuyor. Daha sonra bu bakteriler alınıp hafif azotlu, yani boyanmamış sizin anlayacağınız dilden azotlu proteinler içerisinde konulduğunda arkadaşlar DNA burada hücre çoğalmaları devam ediyor besi ortamının içerisinde. Hücreler çoğaldıkça azot, tabii ki DNA'lar kendini daha önce anlattığımız gibi DNA'lar kendini eşliyor. DNA'lar kendini eşledikçe arkadaşlar yeni DNA'larda bakın DNA'lar kendini eşliyor dedim bakın. Yeni oluşan bakterileri ara ara incelediklerinde bakterilerin içerisinde arkadaşlar bakın ne olduğunu görüyorlar. Yavaş yavaş arkadaşlar hafif azottan oluşan proteinler olduğunu görüyorlar. Yani DNA'lar oluşturan o organik bazların veya işte yapılarının yavaş yavaş hafif azottan oluştuğunu görüyorlar. Burada tabii onu karşılıklı göstermemiz gerekiyor ama grafik daha anlaşılır olsun diyerekten böyle yaptım ben. Bu şekilde DNA eşledikçe kendisinin eşleme mekanizması olduğunu ve kendisini aslında yarı korunumlu bir şekilde eşlediğini burada izah edilmiş oluyor arkadaşlar. Bakın burada daha iyi bir şekilde izah etmek için sağa kaydırdım. Her birisinde yarı yarıya eşliyorlar DNA'lar kendilerini ve kendilerini eşlerken dışarıdaki materyalleri de kullandıklarından dolayı Meselson ve Stahl dediğimiz iki bilim insanı burada DNA'nın kendisini yarı korunumsal şekilde eşlediğini ispatlıyorlar arkadaşlar. Geçecek olursak DNA'nın son olarak kendisini arkadaşlar nasıl eşlediğini söyleyelim. Nasıl kopyaladığını, nasıl eşlediğini söyleyelim. İlk önce arkadaşlar DNA fermuar gibi şurada olduğu gibi arkadaşlar bakın bu DNA molekülünün bir kısmı. Şu şekilde DNA'larımız kendisini açıyor arkadaşlar. DNA'larımız fermuar gibi açılınca iki zincir birbirinden ayrılınca açılan yerlere sitoplazmadan çekirdeğe giren uygun nükleotitler, mesela guaninin karşısında sitozin, timinin karşısında adenin gelecek şekilde tamamlanmaya başlıyor ve iki zincir birbirinin aynısı iki zincir oluşmuş oluyor. İki DNA molekülü oluşmuş oluyor, özür dilerim. Aslında burada önemli olan şu. Birinci zincir aslında karşısına ikinci zincir alıyor. Aslında ikinci zincirin bir kopyasını almış oluyor. Yani orijinalinde birinci zincirin karşısında şu birinci zincir ise eğer, şurada ikinci zincir ise birinci zincir aslında karşısına ikinci zincirin kopyasını, ikinci zincir de aslında karşısına birinci zincirin kopyasını alıyor ve bu şekilde birbirinin aynısı, bakın gördüğünüz gibi aynısı iki DNA oluşmuş oluyor. Bu konuda arkadaşlar DNA'nın kendisini işlemesini ifade etmiş olduk. Bölüm sonunda size soracağımız bazı sorular var. Bunları mutlaka yorumlarda yazmanızı bekliyoruz. Birinci sorumuz şu olacak size. DNA'larımızdaki nükleotitler aynı fosfat, aynı şeker ve 4 çeşit organik bazdan oluşuyor dedik. Bunu Anlattık konularımızı. Peki biz neden o zaman canlılar, bütün canlıları kastediyorum, kendi içerimizde de kastediyorum. Niye aynısı değiliz? Birbirimizin aynısı değiliz. Bunu yazmanızı bekliyorum. İkinci soru olarak da şunu söylemek istiyorum. Bir insan olarak mesela benim tırnağımdan alınan bir hücrenin içerisindeki DNA'lar ile saç veya gözümden aldığımız herhangi bir hücrenin DNA'ları aynı mıdır? Farklı mıdır? Bunu bölüm sonu sorusu olarak soruyoruz ve size yorumlarda yazmanızı bekliyoruz. Daha sonraki konularda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.